Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi cihaz kullanıcı arkadaşlar rica etti. Ondan sonra işaretli bir yerleri vardı. Yerlerine bakmaya geldik. Burada zirve, ondan sonra insanın yani burada bir yapı olması aklının ucundan bile geçmeyeceği bir yer. Burada alan taramamızda bir boşluk tespitimiz oldu. İşaretimiz burada. İşaretimizin tam olduğu yer burası. Alan taramanın tam işaretin olduğu yer bu. İşaretin şekli şemali bura. Girişi de hemen alt tarafta. Şimdi girişi de göstereceğim size. Bir dakika, şu alan taramayı şuraya bırakalım. Ver abi, kamerayı bana ver. Şu anda işaretimiz bu şekilde. Tam işaretin olduğu yerden cihazımızı açtığımız zaman hemen ön tarafından bize boşluk verdi. Hemen ön tarafından boşluk verdi. Ve şu alanda bir tünel tespitimiz oldu. Ama içerisinde herhangi bir metal aksam göremedik. Şu anda gördüğünüz gibi işaret hemen ön tarafında ufak bir tünel, odacık tarzı bir yer ve girişte tam şurası. Yani cihazın bize nokta olarak vermiş olduğu yer de burası. Giriş. Şu anda girişin olduğu yer de burası. Zaten bariz bir işleme olduğu da belli burada. Ve işaretimiz de hemen önünde. Bu videolarımız bilgilendirme amaçlıdır. Ondan sonra işaretler konusunda tüm kardeşlerimizi. Ve buradan gittikten sonra da abi alan taramayı alsın. Şimdi arkadaşlar size bir şey daha göstereceğiz. Burada açılmış, ondan sonra cihaz olmasa yani bulunması hemen hemen imkansız olan bir noktamız daha var. Burada da az ileride bir üçgen işareti şu kayaların üzerinde. Bu üçgenin de mahzeninin size yerini göstereceğiz. Bu işaretlerin ondan sonra internette yazıldığı gibi değil. Gerçek arazide insanlar bilgilendirme amaçlı bu tür videolarda yapacağız. Ha. Arazi şartları da gördüğünüz gibi tam yamaç. Çok zor bir arazi burası da.
Gördüğünüz gibi hemen üst tarafında üçgen vardı. Üçgenden açılan mahzene giden yerin size birebir yeri. Burası baktığınız zaman doğal gibi görünen bir yer. Aslında buranın açılmadan önce burası üzerinde kaya kaplıydı. Kaya açıldıktan sonra bu şekle geldi. Şimdi ilerleyebildiğimiz kadar da ilerleyelim. Size mahzenin asıl girişi göstereceğiz. Asıl giriş buradan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mahzenin giriş buradan yapılıyormuş. Baktığınız zaman doğala çok aşırı derece benzetilmiş. Yani cihaz olmasın burada öyle yerlerin bulunmasının hemen hemen imkanı yok. Çevresini de gösterelim size. Gördüğünüz gibi. Yani bu bizim kendi müşterilerimizin birebir teyitlediği yer. Burada da hiçbir metal aksam da olmadığını söylediler. Ama doğala benzetilmiş eski bir mahzen girişidir burası. Üçgende hemen buradan tahmini olarak 15 metre üst tarafında kabartma bir üçgeni vardı. Üçgenin hemen altında doğala benzetilmiş. Ondan sonra bura açılmadan önce de kayayla kaplı olan bir yerdi. Girişte ufak çok dar bir yerden geçerek ondan sonra girişe ulaşıyorsunuz. Ve oradan da tekrardan el yapımı oyma bir tünelle mahzene giriş var.